Selamünaleyküm arkadaşlar. Takip edip beğenmeyi unutmayın. Allah rızası için. Şu kirişin güzelliğini görüyor musunuz? Bak, görüyor musunuz? Bak. 3 parmak, 4 parmağım anca giriyor. Bak bazen girmiyor. Mesafesi bu kadar. Yani hakkı neyse vermişiz. Dışlardan normalde 20 ara veriyorlar, 15 ara veriyorlar. Çoğunlukla Arnavutköy tarafı zaten hep öyle. Özellikle Arnavutköy tarafı bu dış cephelere etele mesafesine 20 aradan aşağı düşmüyor. 20 ara vurup gidiyorlar. Denetim denetlemiyor. Şöyle gösterirsek, şöyle altına gösterelim bak şöyle altında. 4 tane 16'lık vermiş. Zaten kirişlerde önemli olan alt kısımdır. Alt kısmı. Ama üstüne mesela 12'lik vermiş. Keşke abicim altına 10 16'lık verdiğin gibi üstüne de 16'lık verseydi. Ama proje neyse olur. Gövdelerimiz hakkı neyse almışız. Maşallah maşallah. Şu kirişin güzelliğine bak. Maşallah maşallah. Hakkı neyse vermişiz. Reşit abimiz de güzel bir kalıp çakmış. Selametle kalın. Allah'a emanet olun. Allah rızası için. Takip edip beğenmeyi unutmayın. Bu da bizim perdemiz. Şöyle. Şöyle. Selametle kalın. Allah'a emanet olun.